Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu alta nasıl inildiğini göstereceğim. Bu alta iniliyor gerçekten. İlk önce ilk başladığınız yerdeki tren istasyonuna gidiyorsunuz. Ve bakın burada bir yazı yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra şurada bir yerde zıplayıp içine giriyorsunuz. Böyle. Şurada bir tane tuş var. Bu burayı kapatıp bir daha girme şeyi engelliyor ve alttasınız. Komple alttasınız şu anda. Çıkmak isterseniz buraya gelip buradan çıkıp bu düğmeye basıp buradan çıkabilirsiniz. Ama çıktıktan sonra bir daha giremiyoruz. Ha. Bir dakika, çıktınız. Bak bir daha giremiyorum bak. Bir daha basman gerekiyor. Bir daha bastım. Şimdi bir daha giriliyor. İşte bu. Ben evimi buraya yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle daha fazla bilgi öğrenmek için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.